Evet. Nasılsın baba?
Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz.
Merhaba.
Yusuf bugün ne yapacağım? Tahmin edebiliyor musun az çok?
Ne yapacaksın? Şahin'i getirdik buraya yine. Her zamanki yerimize.
Her zamanki yerimize geldik.
Boş bir arazi.
Burası sakin. Kimseye zararı yok.
Aynen öyle.
Otlar kuru. Yerler kuru pardon. Temiz. Çevreye zarar vermeden bugün bir Mentos videosu çekeceğiz.
Evet. <laughs>
Evet Yusuf.
Babam Doğan'la yapacaktı. Zar zor Şahin'e ikna ettim ben de.
Malzemelerimi doldurdum buraya Yusuf.
Bana da bagajı boşalttırdı.
Bak bidonum var. Bir tarafında Fanta, bir tarafında Coca-Cola. Tadadadan. Bunlarla Mentos yapacağız. Önce bunu bir için tozunu dökelim. Ondan sonra kolalarımızı atalım.
Bagaja dökülmez değil mi?
Bakacağım mı?
Hı.
Aa, ona garanti veremem. Dökülürse de yıkarız.
Yıkarız da. Çürükleri ne yapacağız?
Çürüklerin içinden akar gider.
Öyle mi?
Evet.
Tamam. Çürükler koptu da inşallah çamurluk düşmez giderken.
Yo yo düşmez. Düşerse nasıl olsa ben yaptıracağım ya.
<laughs> Tamam.
Sen niye derdi diyorsun paşam ya?
İyi tamam.
Evet koku.
Bu araba senin olsun.
He.
Videoda buna istediğini yap. Olur mu?
Zaten benim.
Yo benim de ama. Benim de sen kullanıyorsun artık. Olur mu? Nasıl, güzel mi kola?
Kola mı güzel?
Kocaman da varil getirmişsin ha.
Çünkü yapacağım şey ilginç.
Şöyle arabanın etrafında bir dolanayım ben bir tur istersen Fanta'yı da dökünce.
Ciddi olan hadi sen.
Hadi. Evet, aracın son hali bu durumda. Halen daha fazla bir şey yapmadık. Tampon bekliyorlar bu arada benden.
Tampon mu?
Ama tampon evde de tamponu yapamadık ki daha.
Tampon nerede?
Şunu tamir ettirmeyince bizim kaportayı kaldı.
He.
Neyse kaporta tamirinden sonra yaptırırız. Devrilmesin ha.
<laughs> Devrilirse ne olur?
Bilmem, sen şu tarafa geç. Güneşten alamıyorum ben seni.
İyi, tamam o zaman.
<laughs> Heh. Devrilirse ne olur? Sinekler, arılar bagaja toplanır artık. Ne var ne yok toplanır.
Vallahi o da artık senin sorunun. Yusuf ya ben bir tane sopa gibi boru almıştım.
Öyle mi?
Nerede o?
Dur. Ha, buraya bir de 20 kilo da su almış ha.
Şimdi senin araban kıymetli ya.
Buyur. Hı.
Tozlanırsa, çamur olursa yıkayalım diye aldım.
Çamur olursa yıkayalım diye mi? Malzemeleri yıkamak için mi?
Malzemeleri yıkamak.
<laughs>
<laughs>
Evet. Ne getirdin? Bir de Mentos getirdin.
Evet, şimdi Mentos'ta.
Ben uzaktan izliyorum. Fışkırı falan bir de.
Hı?
Bir de fışkırı falan ben uzaktan izliyorum diyorum. Çöplerimizi dışarı atmıyoruz değil mi?
Çöp burada, unuttum ya.
İşte. Onları götürünce çöpe atarız.
Baba.
Niye böyle yan koyuyorum biliyor musun?
Niye?
Senin arabanın içine dökülmesin. Araba zarar görmesin diye.
He. Peki baba, ben de sana bir öneri vereceğim. Pirili döktükten sonra biz arabanın önünü senin olduğun yere doğru verelim.
Söyle bakalım. Ha.
Hem bidonun içi de daha rahat görünür, böyle köpük de daha rahat görünür. Hem de rüzgar senden doğru geliyor. Köpük düz gitmez. Düz gitsin diye.
Tamam o zaman ben şunu indireyim de dökülmesin yapacağız.
Olur.
Arabanın içine.
Tamam, döndürüp gelelim biz.
Sen iyice güzelce karıştıralım. Yani içini göster.
Ola kokteyl. <laughs> Şov ya Allah.
Gördün mü şovu? Ya telefon gitti.
<laughs> Şov ya Allah.
Kamera gitti. Gördün mü şovu? Ya telefon gitti.
<laughs> Şov ya Allah.
Kamera gitti. Gördün mü şovu?
Şov ya Allah.
Gördün mü şovu?
Şov ya Allah.
Gördün mü şovu? Kamera gitti.
Dur onu bir göstereyim. <laughs>
Orayı düşürelim.
Bir şey olmaz. Ben aldım zaten.
Aldın mı?
Hı hı. Halen daha da alıyorum bak.
Dur ben onu.
Oo, ne güzel silah yapmışsın sen ya böyle. Köpük silahı. Dikkat sana da geliyor, dikkat koluna geldi.
Vallahi süper oldu ya.
Halen daha çıkmaya devam ediyor ya.
Evet evet harika oldu Yusuf.
Bagaja dolu hep.
Artık arabanın içine giriyorum ben diyor.
Kapat bence ağzını artık.
Aşağı indireyim mi?
İndir indir. Dur ben şu tarafına geçeyim senin. Heh. Tamam şimdi oldu.
<laughs> Şey gibi Yusuf, pamuk şeker gibi doluyor. Bak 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 bak.
Aynen. Şuraya bak, hep köpük oldu.
Yumuşamış ama.
Varil mi yumuşamış?
Isınmış ısınmış.
He, ısınıyor ya o şeyde. Bu arada benim boyayı da sararttın sen.
Ya hallederiz ya paşam ya. Sen de. Benim soba hala yanıyor bak.
Aynen <laughs> doğru.
Şuradan falan gelir de elimi yakar.
Dikkat et ya.
Ama oynaması çok zevkli Yusuf.
Elle de dokunabilsek.
Eldiven giysek olurdu.
He, doğru.
Evet. Bunu dolayalım böyle. Hala çalışıyor mübarek fabrika bacası fabrika.
<laughs> Rüzgar tersi döndürdü.
Rüzgar şey yaptı. Şaka yaptı bize. Ama gerçekten güzel oldu Yusuf ya.
Güneş çıkınca güzel parlamaya başladı bak.
Ben bu kadar beklemiyordum ha.
Ben de bu kadar hızlı fışkıracağını beklemiyordum.
Şov devam ediyor arkadaşlar.
Selam veriyor geçen köylülerde. Dur ben gölge yapmayayım ha. Bak yine bir döndü, karar verdi sonra.
<laughs> Abi kapağını açacağım da.
Ha, benim bagajdaki kurumuş geri.
Dur o çekiyor Yusuf, sönüyor.
Ha.
Biraz şey baksana temiz hadi.
Hı.
Kırarım arabanı ha.
Bu artık senin oldu ya.
Tabii canım benim oldu. Benim arabam benden kıskanıyorum ya.
İstediğini yap. Ben karışmıyorum artık Şahin'e. Anahtarı da bende herhalde, al.
Yok sen de dursun.
<laughs>
Arkadaşlar bence güzel oldu.
Aynen öyle, güzel oldu.
Siz de beğendiyseniz devam.
Biraz rüzgar sesi var yine videoda. Kusura bakmayın.
Ha?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Açık alan olduğu için esiyor. Rüzgar da var.
Arkadan da yağmur bulutu geliyor gibi videodan fark ettim.
Arkadan mı? Sanmıyorum ya. Esiyor ama yağmaz.
Ha. Neyse, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu tür videoların devamı için like atmayı unutmayın. Bay bay.
Sen konuş, benim hoşuma gidiyor.